İskenderun Sanayi Merkez'e beton santralimizi kurmamızın sebebi
Deprem bölgesinde beton fiyatlarının düşmesi için bölgenin işletmecilerinden Edip Seven yeni ve çevreci beton santrali kurarak fiyattaki rekabetin aşağıya düşmesi için harekete geçti.
kurduğumuz beton tesisiyle alakalı bilgi vermek istiyorum.
altı Şubat depremi sonrasında yeni binaların inşasının beton fiyatlarındaki artışlar ciddi tepkilere neden olurken uzun yıllardır İskenderun'da müşterilerine biriket hizmetleri sunan Edip Seven, çevreci ve devletin standartlarında olan tüm beton çeşitlerini İskenderun'da üreterek hem maliyetin aşağıya düşmesini sağlıyor hem de nakliye konusunda hızlılığı arttırıyor.
İskenderun merkezde beton santralini kurma sebebimiz vatandaşa ve memleketimize kalkındırmak için
Sanayi sitesine kurulan yeni tesisle ilgili haber ekibimize açıklamada bulunan iş insanı Edip Seven, Hatay'da yaşanan deprem sonrasında beton fiyatlarında ciddi artış yaşandı. Bizler devletimizin standartları çerçevesinde bölgemizin kalkınmasına ciddi katkı sunmak için çevreci beton santralimizle bölgemize hizmet ediyoruz, dedi.
beton santrali kurduk. Vatandaşa daha iyi yardımcı olmak için, ee, İskenderun'da ciddi beton sıkıntısı olduğu için, e, talebi çok olduğu için daha kısa zamanda memleketimin ayağa kalkınması için yatırımımızı yaptık. Şu an e, beton fiyatları zamanında, yani deprem zamanında e, yüksek fiyatlarda satıldığı şeyinden dolayı şu an biz fiyatı e, az maliyetlerle rekabete girdik ve beton fiyatlarını, maliyetini düşürmek için, vatandaşlara yardımcı olmak için, TOKİ'lere yardımcı olmak için fiyatları düşürmeye çalışıyoruz. Burada günlük yaklaşık altı yüz yedi yüz metre her bir vardiyede beton üretimi olacak. Biz devletin e, belirlediği standartlar üzerinde beton üretiyoruz ve vatandaşa, e, müteahhitlere veriyoruz, TOKİ'lere veriyoruz. Maliyetleri biz minimum aşağı düşürmeye çalışıyoruz. E, deprem zamanı verilen fiyatlarla şu anki fiyatlar yüzde yirmi daha aşağıya çektik yani. Burada İskenderun'da e, büyük bir kapasiteli beton santrali kurduğumuz için e, toplam yaklaşık on çeşit beton kalitemiz var. C on altı, C yirmi, C yirmi beş, C otuz, C otuz beş, C kırk ve C elli beş kadar beton kalitesi üretiyoruz. TOKİ'lere ve yerinde dönüşüm olan inşaatlara vereceğiz yani.